Arkadaşlar selamlar. Şimdi ben burada kaydedileceği için yayın hemen söze, lafa girişmek istiyorum. Bazı eski okült metinlere bakıyordum. Bunlar 17. 18. yüzyıl metinleri. Fransız okültist yazarların elinden çıkma metinler ve burada bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Kimse yok bu arada. Acaba oluyor mu onu bilmiyorum. Eğer oluyorsa inşallah <laughs> oluyordur yani. Şimdi şöyle, bu metinlerin içinde bir şey dikkatimi çekti. Bu beni nereye götürdü? Merhaba. Tamam. <laughs> Böyle bir şaşırdım çünkü gelen giden yok. Gerçi ben duyuru da yapmadım ama ne yapacağımı bilemedim bir anda. Şimdi tamam, konumuz arkadaşlar bu Elif, Lam, Mim, Bakara suresinin birinci ayeti. <laughs> Kusura bakmayın. Evet. İşte bu eski yazılara bakarken orada bunun bir karşılığını gördüm. Tabii ki bu okültist Fransız yazar Elif Lam Mim'i açıklamıyor ama başka bir şey açıklıyor ve biliyorsunuz ki bu bir şifre ve bütün şifreler gibi ezoteriktir, okülttir ve ezoterik okült olan her şey tek bir kaynağa dayanıyor. Yani kaynakları tektir, ortaktır ve baktığınızda mesela işte Yahudilerin Kabalasında da, yani gizli olan Kabalasında da, bizim tasavvufta da, işte Hristiyanların mistik ve gnostik geleneklerinde de aynı şeyleri, aynı formülleri görüyoruz. Hatta daha da uzağa giderseniz mesela Hintlilerde de aynı şeyleri görüyorsunuz. Ki bu Elif Lam Mim'in aslında Hint tradisyonlarında da karşılığı var. Çok ilginçtir bakın. Gerçek Kabala'nın Anahtarı diye bir kitap var Frans Bardon'un. Bizim Mavi Kalem Yayın Evi'nden çıkma. Orada da bu üç tane şifreli harfin mantralar şeklinde verildiğini göreceksiniz. Neyin? Hint mantraları bunlar. Elementlerin bu defa. Ama şimdi konuşacağım şey elementler değil. Demek ki neymiş? Elif, Lam, Mim gizli bir formülmüş ve bu formül bize bir şey anlatıyor. Ama o kadar basit ve o kadar güzel bir şey anlatıyor ki, tabii bu benim görüşüm. Yani illa ki benden daha iyi açıklayanlar da olabilir ama benim görüşüm bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Bu harfleri tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Kısaca. Bu arada niye YouTube videosu çekiyorum, canlı yayın direkt açtım? Çünkü kaydedemedim bir türlü. Yani normal video olarak çekmeye çalıştım. 4-5 kere denedim. Bir sıkıntı oluyor. Tam ilk harfi açıklayacağım zaman videoyu durduruyor. Belki depolama alanıyla ilgilidir, bilemiyorum. Neyse. Şimdi Elif tabii ilk harf arkadaşlar ve zaten Bakara'da En geniş sureymiş, en anlamlı surelerden biriymiş. Ben tabii Kur'an bilimci değilim. Burada üstünkörü bildiklerimi anlatacağım. Elif ilk harf, bunun İbrani alfabesindeki muadili karşılığı alef'tir ya da alfadır. Yani biliyorsunuz ki mesela başlangıç ve son diye bir şey var Hristiyanlıkta. Alfa ve omega derler. Başlangıç ve son benim. Burada aslında benzer bir şey görüyoruz ama üçlü olarak görüyoruz. Elif, Alef'e bakalım biz. Alef çünkü neden biliyor musunuz? Yani bunlar tabii ortak kökenli alfabeler ama alfabedeki harf kadar alfabenin hieroglifsel değeri var. Hieroglifsel ne demek? Yani şeklin kendisinin verdiği bir anlam var aslında. Neden bir harf böyle çizilmiyor da şöyle çiziliyor? Yani onun ne şekilde neden çiziyorlar? Alef'e baktığımızda, yani alfa veya A harfine baktığımızda da bir insan şeklini simgelediğini göreceksiniz. Tabii onun İbrani versiyonuna bakın. Ve burada aslında tarottaki de birinci karttır bu. Ve tamamen ama bireysel insan değil de kolektif insan simgeliyor. Bir ayakta duran bir insan şekli göreceksiniz. Hatta bir elini hafif açmıştır. Ve bu ne demektir biliyor musunuz? Yani orada X işareti oluşturuyor. Yani dört elementin birleşimi demek. Bu yaratıcı demektir. İlk kuvvet. İlk kuvvet. Alef. Her şey birle başlıyor. Ve her şey birde içrektir arkadaşlar. Her şeyin kökeni başlangıç. Yani Hristiyanlıktaki o başlangıç ve son benim, alfa ve omega benim dediği alfa bu. Tamam mı? Alef, elif yani. Her şeyin kökeni, her şeyin başlangıcı, varlığın birliği aynı zamanda yaratıcı, Rahman veya Brahma. Tamam mı? Bu varlığın kökeni başladığı yerdir. Ve o yüzden de bütün geri kalan her şey buradan türüyor. Şeyde de Alevilikte de Ali'dir mesela. İkinci harfe gelelim. Lam harfi. Hemen gidiyoruz. İbrani harf karşılığı Lamet'tir arkadaşlar. Lamet 12. harftir. Arap alfabesindeki 23. harftir. Ama 12'dir ve bu sayılar da önemli bence. 12. harfin yani Lamed'in hieroglifsel değerine bakıyoruz ve uzanan, genişleyen bir el anlatıyor bize. Bir insan eli bu. İnsan eli ileri uzanırken ne yapıyor? Bir genişleme fikrini veriyor. Ve tam olarak bu hieroglifin yani Lam'ın ya da Lamed'in anlamı bu. Bir hareket dışarıya doğru, değil mi? Elle ne yaparız biz? Bir şeyleri alırız, tutarız, veririz. Yani bir ileriye uzanıştır bu. Ve tam olarak hüküm ve hakimiyet demektir. Ve evrenin genişleme, Ve hani kendi gerçekleştirme fikrine karşılık geliyor. Ve tam olarak hakimiyet ve hüküm demektir arkadaşlar. Ve koruyuculuk vasfı, yani ilk yaratımda tamam yaratılan şeyi bir de koruyalım şimdi, değil mi? Ve genişletelim. İşte bu fikir Lamet harfinde vardır. Yani Lam harfinde vardır. Evren başladı, yaratıldı ama yaratıldığı gibi yok olmadı ki hemen. Bir devamı gerekiyordu, değil mi? İşte bu odur arkadaşlar. Ve demiştim ya Brahma, Rahman. Bu ikincisi de Vishnu'dur arkadaşlar. Yani aslında burada bir trimurti görüyoruz. Yani üçlü bir tanrı. Yani tanrının üç veçesi ile karşı karşıya kalacağız. Son harfe gelelim. Son harf 13. harftir İbrani alfabesinde ve mim mem'dir yani. Yani bizdeki mim, elif lam mim, İbrani alfabesinde mem harfidir ve 13. harftir. Bakın çok ilginç. 13. harf tarotta ölüm kartına karşılık gelir. Bu da tabii ki ne olacak? Hani evren yaratıldı, yaratıcı, sonra işte genişledi, koruyucu ve sonra ne olacak? Yani bir de sonu olacak bunun, değil mi? Yani alfa ve omega dediğimiz noktaya geliyoruz ve burada ölüm fikrini veriyor. Yok oluş ve bu da işte Brahma, Vishnu ve Shiva'ya denk geliyor. Shiva neydi? Evreni yok eden, daraltan, yani başlangıç, orta ve son gibi düşünün. Ve ölüm 13. karttır ve dişildir. Tamamen dişillik, madde, anne buraya denk geliyor arkadaşlar. Ama 24. harftir. Arap alfabesinde 24. Şeyde de yani 23.'ün hemen bir sonrakisi şeyde de zaten 13. olduğunu söyledik. Ve son demek, doğrudan son demek. Yani alfa ve omega benim demesinin omegası bu. Alfa ve omega'nın ortasını Hristiyanlar unutmuş, yani ortası yokmuş gibi söylüyor. Fakat burada şunu söylemek istiyorum. Bu öyle bir son ki nihai son değil aslında. Nasıl bir son biliyor musunuz? Bu tarotun 13. kartında da görülüyor. Bu şöyle bir son, ömrün bir yerinde daha iyi bir yaratımın olması için, daha mükemmel bir yaratımın olması için yapılan, yani tekrar, yani yeni yaratım öncesi gibi son gibi. Yani hani Anka'dan, hani Anka kuşu küllerinden doğacak ya, işte bu küllerin nedeni bu. Anlatabildim mi? Yani tekrar daha iyi bir yaratımın olması için gelen, ondan önce gelen ölüm demek ama bariz bir yıkım sürecidir bu. Ve zaten işte Brahma, Vishnu ve Shiva üçlüsünde en korkunç tanrı Shiva'ya denk geliyor. Kısaca Elif, Lam, Mim arkadaşlar başlangıç, orta ve son demek. Yaratılış, genişleme fikri ve sonra daralma veya yok oluş. Ama bu yok oluş nihai yok oluş değil. Bunu mutlaka altını çizmem lazım. Daha iyi bir yaratımın olması için gelen bir yok oluş gibi düşünebilirsiniz ve bu da tarotta ölüm kartıyla zaten sembolize edilir ve ölüm kartı ölüm anlamına gelmiyor biliyorsunuz. Yani böyle bir ölüm bu, hani daha iyinin ortaya çıkması için bir ara gelen bir tam bir yıkım aslında. Yine de yıkım bu. Evet, söylemek istediğim buydu. Videoyu çekemediğim için YouTube'a yöneldim. <laughs> Geldiğiniz için teşekkür ederim. İlk baştaki duraksamam için de özür dilerim. Daha fazla geniş bilgi isterseniz Gerçek Kabala'nın Anahtarı Frans Bardon'a bakabilirsiniz ama orada bu söylediğim şeyler yok. Zaten söylediklerimi söyledim. Orada bu elementlerle ve Hint mantralarıyla ilişkisini görebilirsiniz Elif, Lam, Mim'in. Yani bir şeyi ararken oradan değil daha gerilere uzanmamız lazım. Yani çünkü dediğim gibi eğer bunlar şifre ise Kur'an'daki bu işte harfler, başka böyle harfler de var biliyorsunuz. Bu şifrelerin ortak bir kökeni var. Yani ezoterizm bölük pörçük bir öğreti değil. Okültizm bölük pörçük bir şey değil. Bütün ezoterik kökenler tek bir yere dayandığı için bütün geleneklerde bunların muadillerini, karşılıklarını görebiliyoruz ve bu keşif süreci zaten inanılmaz güzel oluyor. Ne oluyor? Kökenin aynı olduğunu gösteriyor bize. Farklar sadece işte dışsallıkta, biri lam değil de lamet demiş. Ne önemi var? Önemli olan onu ne anlatmaya çalıştı orada. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, şimdi de kapatalım.